Abbas efendi.
Buyur bacım.
Şükrü Bey geldi, kahve istiyor.
Baş üstüne.
Boş ver be Abbas efendi, düşünme bu kadar.
Yok bacım, düşünmüyorum affedersin. Unuttum unuttum.
Hücreye girmiş gibisin ama Abbas efendi. Çık biraz ortalığa, yüzünü görelim. Ne bu böyle?
Çıkayım bacım.
Görüşelim.
Ergun, hiç de özümüz kalmadı mı?
Yok gibi Şükrü Bey. on iki bin mark, yüz yirmi üç bin de Avusturya şilini.
Akreditif açmamız lazım.
Ya, üç bin beş yüz de dolarımız var.
Ne yapsak?
Bilmem ki efendim. Belki yine Cem Beylerden.
Onları karıştırma. Çok mu komik oldu Ergun?
Yok estağfurullah efendim. Ne münasebet. Alışmadık da.
Alışacaksınız. Ne yapalım bundan sonra böyle.
Böyle tabii efendim. Alışacağız zamanla.
Ergun gülme.
Gülmüyorum efendim. Türk lirası karşılığına bakalım bir de isterseniz.
Laf karıştırma şimdi. Bakalım bu iş.
E, hayır, ben bir çözüm yolu olur mu diye öneriyorum.
Tamam anlaşıldı. Bugün hiçbir şey konuşamayacağız seninle. Topla şunları. Gülmen geçsin sonra.
Gülmüyorum vallahi efendim. Lütfen efendim yanlış anlamayın. Özür dilerim. Aklıma bir şey geldi de.
Topla topla. Eğlenceniz olduk artık.
Estağfurullah efendim. Vallahi başka bir şeye gülüyorum.
Ya başka.
Pardon yani. Bıy bıyığınıza...
Tamam Ergun çık. Niye gülüyorsun işte?
Bacım, yanında mı o cıvık patronumun affedersin?
Hmm, hesap yapıyorlar galiba. Konuşmuyor musunuz?
Yok bacım, Allah'ından bulsun.
Çok çok özür dilerim efendim. Çok özür dilerim. Bir kahve de bana yap. Duydun mu?
Gel.
Ne oluyor buna? Sanki benim yüzümden evlenemedi.
Kolay değil Ergun Bey. Dünyası karardı adamın.
Ben mi kararttım kızım? Hüsnü Beyler beğenmedi kadını. O kadar seviyorsa istiyorum deseydi.
Nasıl der Ergun Bey?
Canım asmasın o zaman suratını. Kim evlenir bununla be kızım? Manken bulacaktık. Aman kızım, Şükrü Bey'in bıyığına falan laf etmeyin, barut gibi. Heh.
Olmadı değil mi Abbas Efendi böyle?
Hiç olmamış affedersin. Özür dilerim. Bana düşmez de kurban.
Öyle öyle. Herkes yadırgadı. Bırakacağım yine.
Bırak babam bırak. Olmaz öyle erkek adamdı, cas cavlak.
Nazan Hanım beğendi ama.
O zaman bana ne soruyorsun babam affedersin. Hanım beğendiyse bize laf mı düşer, özür dilerim.
Hanım ne derse o olur ha Abbas Efendi.
Ee, öyle şimdiki vakit kurban affedersin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kızım.
Bu ne soğuk baba.
Öyle karayel.
Yine kar geliyor galiba.
Aman gelmesin.
Patronum alayım. Hoş gelmişsiniz babam, üşümediniz ya.
Üşütüyor hava Abbas efendi. Şükrü geldi mi Demet?
Odasında Şevket Bey.
Ben biraz Ergun'a uğrayacağım. Geliyorum Şevket.
Tamam baba.
Ha bir ıhlamur yap da içelim.
Baş üstüne hakimim.
Bana da.
Baş üstüne.
Ne haber ihracatçılar kralı kardeşim?
<laughs> Ne olsun abi?
Tahta kafayla protokolü imzaladık.
Oh, hadi gözünüz aydın.
Babamla noterden geliyoruz şimdi. O da Ergun'a uğradı.
Abbas Efendi meselesi mi?
Hmm, galiba. Ne o? Canın mı sıkkın senin bugün?
Sıkıldı abi Ali'ye.
Karnesini mi aldı?
Aldı eşek sıpası.
Kaç tane var?
Üç.
Çok değil be Şükrü, kurtarır.
İsterse kurtarmasın. Vereceğim marangozun yanına.
Ha, ne marangoz oğlum, bırak bu lafları. Nasıl tanırım seni? Kapıdan girer girmez anladım canının sıkkın olduğunu. Yüzünde bir tuhaflık var Şükrü. Ah. <laughs> Ne oldu bu yine oğlum?
Olan oldu işte abi. Ali'nin karnesini düşünürken kaptırdım.
Çok tıfıllaşmışsın be oğlum. Bu ne böyle? <laughs> Şu saçlarındaki kırlar da olmasa vallahi Hollywood jönlerine döneceksin ha.
Abi bırak dalgayı şimdi.
<laughs> Dalga geçmiyorum oğlum. Vallahi harika olmuşsun ha. Nazan ne dedi?
O da böyle gülüp gülüp duruyor işte.
Alışana kadar gülecek tabii. <laughs>
Ergun, bu çocuk katil biliyorsun. Namus uğruna.
Biliyorum efendim.
Ya bir gün gözü döner Allah korusun. Kadın da sağlam pabuç değil gördüğüm kadarıyla.
Evet Hüsnü Bey. Siz öyle söyleyince bana da biraz öyle geldi.
Ee, gördün mü bak, çok tehlikeli şeyler bunlar Ergun. Leyla da hoppa buldu kadını. Gel Abbas.
Buyur hakimim. Limonunu da al. Afiyet olsun.
Sağ ol.
Küs müsünüz?
İş yerinde olur mu efendim?
Cahil çocuk. Sen onu al karşına bir konuş.
Konuş.